İşletmenizin en değerli varlığı nedir? Çalışanlarınız mı? Yoksa yılların birikimiyle oluşan kritik bilgileriniz mi? Bir çalışanınız ayrıldığında onunla birlikte giden sadece bir kişi değil, aynı zamanda paha biçilmez kurumsal hafızadır. Projeler aksar, maliyetler artar, işler durma noktasına gelir. Bu durum, şirketlerin sürekli aynı sorunları çözmeye çalıştığı, işlerin bir veya iki kahraman çalışana bağımlı olduğu bir kısır döngü yaratır. Yöneticiler tatillerde bile işten kopamaz, yeni çalışanların verimli hale gelmesi aylar sürer. Bu, kurumsal amnezinin acı gerçekleridir. Milyonlarca liralık bilgi kaybolur, patronlar çaresiz kalır. Peki bu döngüyü kırmak mümkün mü? Evet, mümkün. Selim Demircan tarafından geliştirilen Biwei'nin modeli marka simgesiyle şirketlerinizi kişilere bağımlılıktan kurtarıp sisteme dayalı bir yapıya dönüştürebilirsiniz. Bu model, bilgi haritalama, entegre etme, yaygınlaştırma, iyileştirme ve normalleştirme adımlarıyla şirketinizin hafızasını güçlendirir. Artık kilit personel ayrılsa bile bilgi kaybı yaşanmaz, süreçler aksamaz ve yöneticiler özgürleşir. KOBİ'leri kişilere bağımlı kaostan kurtarıp sistemlerle gelen özgürlüğe kavuşturun. Daha fazla bilgi ve ücretsiz e-kitabınızı indirmek için hemen www.sistemsahibi.com adresini ziyaret edin.